Airbus A üç yüz elli binden hepinize merhaba arkadaşlar. Rio'ya uçuyoruz. Dün gece saat bir buçuk civarında Sabiha Gökçen'den çıkışımı gerçekleştirdim. Ve on bir buçuk saattir de havadayım, uçuşumu gerçekleştiriyorum. Buraya kadar otuz üç bin fitte geldik ve artık yirmi dört bin fite alçalışımızı verdik. Çünkü Top End Descent bölgesinden geçtik. Ee, şimdi de yavaştan Rio bölgesine doğru alçalıyoruz. A üç yüz elli bin kullanıyorum demiş olduğum gibi. Ee, birazcık da hastayım, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Onu da belirttikten sonra e, şu anda doksan dokuz millik bir e, yolumuz kaldı ve iki yüz otuz yedi fite düşmemiz gerekiyor ama Divro bölgesinde sekiz bin fite inmiş olmamız gerekecek. Şu anda yirmi yedi bin fit. E, ben buradan hemen şunu sekiz bin fite ayarlayayım. sekiz bin fite direkt alçalış vereyim uçağımıza. E, buradan direkt sekiz bine inelim. Yüksekte kalmayalım. Rio Havalimanı'na kendimizi böyle ayarlayıp güzelce bir inişimizi gerçekleştirelim. E, A üç yüz elli Airbus üç yüz elli ailesinin en büyüklerinden bir tanesi. E, bin serisi en büyüklerinden bir tanesi. Yaklaşık üç yüz altmış koltuklu bir versiyon bu. E, tabii bunun, bunun daha büyüğü A üç yüz seksen oluyor biliyorsunuz. A üç yüz seksende de e, donanıma göre altı yüz yedi yüz koltuklu seviyeleri çıkıla, çıkarılabiliyor. Tabii tamamen firmaların kendine göre özelleştirmesi. Bu arada doksan üç buçuk tonluk bir yakıtla çıkışımızı gerçekleştirdik. E, hemen onları da şuradan bir sizlere göstereyim. E, doksan üç tonluk, doksan üç buçuk tonluk bir yakıt e, miktarıyla çıktık. yüz doksan bir tonluk da bir ağırlık e, toplam kütle ile e, üç yüz on yedi kişilik yolcuyla beraber çıkışımızı gerçekleştirdik Sabiha Gökçen'den. Şimdi şöyle baktığımız zaman ise seksen dört buçuk tona yakın bir yakıt yaktığını görebiliyoruz. üç altı dokuz tonluk bir yakıt olduğunu e, uçağımızda görüyoruz. Crossfire çalışıyor bu arada. Yukarıda şöyle baktığımız zaman crossfeed'ler, crossfeed değil, crossfeed'ler çalışıyor burada. A ve B bölgeleri çalışıyor şu anda. Yani bu da şuna yarıyor. Ee, sağ ve sol depodaki ve center bölgesinde demiş olduğumuz yakıtları hepsini birbirine karıştırarak eşit bir şekilde dağılım yapıp motorlara aktarıyor. Motorların her biri kırk iki bin ton e, yakıt yakarak şu anda e, Rio bölgesine doğru alçalmaya başladık. Şu an neredeyiz? Rio bölgesindeyiz. Evet, Rio'nun bayağı da Rio bölgesindeyiz zaten. E, şimdi işte e, bakalım sorunsuz bir şekilde e, havalimanına doğru alçalışımızı gerçekleştireceğiz. İnşallah bir problem olmazsa da güzel bir e, inişle beraber bu videomuzda taçlandıracağız. İnşallah diyelim. <clears throat> Bir kez daha söylüyorum, özür dilerim, hastayım. E, bu videoyu da çekmek istedim çünkü e, uçuş videoları gelmiyordu çok zaman, çok uzun süredir. Ha bu arada şunu diyebilirsiniz. Abi niye iki bin yirmi dört oynamıyorsun? iki bin yirmi dört çıktı, neden onu oynamıyorsun? Arkadaşlar iki bin yirmi dörtte gerçekten performans sorunları var ve sürekli online stream ettiği için oyun ister istemez F P S daha düşük oluyor ve oynayamıyorsunuz. iki bin yirmi dörtte orta ayarlarda on yani on beş yirmi F P S alırken bunda ultra ayarlarda yirmi altı F P S'lerde alabiliyorum. E, bu yüzden de hani o simülasyonu tercih etmeyi, e, düşünmüyorum. Ama bir karşılaştırma videosu gelecek ikisi arasında da hem Microsoft Flight Simulator iki bin yirmi ve iki bin yirmi dört versiyonları arasında bir karşılaştırma videosu çekeceğim sizler için. Onu da unutmadım aklımda. E, onu da söylemiş olayım. Bu videonun, e, Sabiha Gökçen'den kalkış ayağı ne yazık ki yok. Çünkü o gece olduğu için bir buçukta oldu. Yayın kapattım. Yayının hemen ardından, e, bir uçuşa hazırlandım ve uçuşa ayarladım falan derken yolculuğa saat bir buçukta çıktık, başladık. Şu anda real saatle beraber de saat bire çeyrek var. E, pardon bire on var. E, çarşamba günü, e, bire on var. E, tabii Rio'da saat şu anda, e, on civarı galiba, yanlış hatırlamıyorsam, ya da daha da erken olabilir belki. Her neyse. Şimdi yavaştan alçalıyoruz. Ee, deniz seviyesine ineceğiz. Çünkü Rio'nun havalimanı deniz seviyesinde. Ve Rio gerçekten çok güzel bir bölge. Ee, özellikle buraya gelmek için zaten arada bir geli-, gelip özlem gideriyorum Rio'da, e, simülasyonda. Hoşuma gidiyor. Rio gerçekten güzel. Ee, ve hani gerçekte de buraya gitme ihtimalimiz pek olmadığından, e, biz de simülasyonda giderek bu şekilde bir o heyecanımızı, bir o görsel açıdan gözümüzü zevklendiriyoruz diyebilirim. E, bu arada yayınlara gelmeyi unutmayın. E, Kick kanalımızda yayınlarımızı da yapıyoruz. E, gitmiş olduğum, e, şehirleri, yani bu simülasyonda videoda gitmiş olduğum şehirleri yayında küçük uçakla beraber gezip dolaşıyoruz. Böyle, e, her yerine uçaklarla beraber, uçakla beraber, küçük uçaklarla böyle dolaşıyoruz, geziyoruz serbest bir şekilde. E, bölgeleri de görüyoruz. Yani sadece havadan uçup gidip bırakmıyorum. Ayrıyeten bir de oraları böyle yayında geziyorum. Onu video çekmiyorum haliyle. Ama, e, videolar bu şekilde büyük uçaklar, e, çevresinde dönüyor ve insanların açıkçası büyük uçaklar daha çok hoşuna gidiyor. Benim de öyle. Küçük uçaklarla gezmektense büyük uçakla bir bölgeden bir bölgeye gitmek daha cazip geliyor. E, haliyle böyle olduğu zaman da sizlere de özellikle bu kanalda uçuş videosunu, e, yayınlamaya çalışıyorum özellikle. Bunu da buradan dikkat ediyorum. Şimdi on dört bin sekiz yüz fitteyiz. sekiz bin fite inmeye çalışıyoruz. E, otuz iki, e, mil var, e, Divro bölgesinde sekiz bin fite. Büyük bir ihtimal, e, Herhangi bir problem olmadan yerimize oturacağız. Sonra oradan e, Divro'dan yedi bin fite düşeceğiz aşağıya. E, beş bin derken bin altı yüz civarında ise artık e, inişimizi gerçekleştireceğiz. Yani bin altı yüz seviyelerinde inişimizi gerçekleştireceğiz böyle baktığımız zaman. Bu arada bu uçağın şöyle bir güzelliği var ki kurulum aşaması o kadar çok kolay ki bu uçağın. Ee, baya baya iyi. Öncelikle şuraya tıklayıp şuradan Flight Ops dedikten sonra SimBrief import ediyorsunuz. SimBrief'i import ettikten sonra Load Feed'e girip buradan SimBrief import et, SimBrief'i import edip bilgileri buraya alıyorsunuz. Daha sonra setle bunların ikisini de set ettikten sonra artık bu bilgilerin hepsi F M C ekranına geliyor. F M C ekranında init kısmına inip şuradan init kısmına indikten sonra şurada bir ibare çıkıyor. Bu ibare, ha şu. Şu ibareye tıklıyorsun, bekliyorsun, bir daha tıklıyorsun, insert diyorsun, bütün bilgileri buraya aktarıyor. Bütün bilgileri buraya aktardıktan sonra şu aşağıyı da aynı şekilde yapıp burayı da onaylıyorsun. Onayladıktan sonra burayı enterliyorsun. Enterladıktan sonra flight planning kısmı geliyor. Flight planning kısmına geldikten sonra başlangıç noktasına tıklıyorsun. Departure diyorsun. Kalkış rotanı seçiyorsun. Onaylıyorsun. Şu aşağıda bir ibare çıkıyor. Buna tıkladıktan sonra e, iniş kısmına seçmen lazım. Şurada e, pist görünüyor. Buna tıklıyorsun. Arrival diyorsun. İniş pistini seçiyorsun. Kodlarını seçtikten sonra şurada tekrar insert e, kabul ediyorsun. Burayı kabul ettikten sonra fuel load kısmına gelip fuel load kısmına ise arkadaşlar buradaki bilgileri elinizde yazabiliyorsunuz. Yani şuradaki doksan üç tonu işte yakıt kısmına yazıyorsunuz vesaire. Burayı da hesapladıktan sonra gerisi otomatik doluyor. Bu ekran tamamlandıktan sonra ise bunu da yine enter tamamlıyorsunuz. Performans kısmına girip performans hesaplamalarınızı kalkış için hesaplamanız gerekiyor. Onun için de to performans kısmına girip şuradan Sync SimBrief ettikten sonra buraya bilgiler geliyor. Bilgiler gelip Sync dedikten sonra buradaki bilgileri de otomatik alıyor. Burayı aldıktan sonra da şuradan compute ediyorsunuz. Kalkış bilgilerinizi oluşturuyor. Buradan da send F M C dediğiniz zaman direkt buradaki bilgiler buraya aktarılıyor. Ve şurada bir ibare çıkıyor. Bu ibareye tıkladığınız anda ise bu F M C ekranınızda e, bu limit bilgileri de karşımıza çıkıp e, güzel bir e, kurulumla beraber sizi karşı karşıya bırakıyor açıkçası. Şimdi şunu artık e, yere yaklaşmış olduğumuz için, yani on bin fitin altına düşmüş olduğumuz için e, şeyi de açtık. İniş ışıklarımızı da açtık. Artık bu saatten sonra e, yavaştan ineceğiz. Bu bilgileri de sizlere aktarmış oldum ki bunları da ayrıyetten bir kurulum videosu, uçağa e, kurulum videosu çekerim. E, bunu da benden izlersiniz. Bu arada ground kısmında burada yönlendirebiliyorsunuz. Pushback falan yapabiliyorsunuz uçağınıza. Bir de elinizle plan kurdurabiliyorsunuz. Mesela şöyle buna tıkladıktan sonra buradan elinizle e, plan kurdurabiliyorsunuz ama şu an Navigraph e, çalışmadığı için bir uyarı verdi. Navigraph yok bu arada bende. Önceden vardı ama şu an yok. O F B ekranını görebiliyorsunuz. Bir de iniş bilgilerini de alabiliyorsunuz buradan. E, bunlar da gerçekten şu anda iyi. Hatta bunu da buradan yapacağım, göreceksiniz.
İniş bilgilerini şöyle sim, Science in Brief diyelim. Buradan e, dört bin on iki e, metrelik bir pist olduğunu görüyoruz. Buradan da Science dedikten sonra bu şekilde alıyor bilgileri. E, şöyle baktıktan sonra full dry diyor. Manuel, brake mode, manuel, tamamdır. Buradan compute dedik. Compute dedikten sonra buradaki e, bilgileri bizlere gösteriyor. yüz kırk knot'lık bir iniş e, hızı gösteriyor. Yanlış hatırlam görmediysek. Aynen yüz kırk olması gerekiyor. Buradan da şöyle yapabiliriz bunu. Performans kısmından approach kısmına gidip approach kısmına buradaki bilgileri girebiliriz. Ee, böyle de bir olayımız var. Şimdi şöyle baktıktan sonra bütün bilgileri alıyor mu orada? Aynen. Aynen. Q N H falan on on altıyı gösteriyor şu an. Standart baroda gidiyoruz, ilerliyoruz bu arada. Artık standart barodan uçağımızı bir çıkaralım. Ee, on kaçtı? on on altıya düşürelim baromuzu. Şöyle. Pitimiz de ona göre ayarlansın. Şurayı da hemen şöyle on on altıya düşürelim. Bulutlu bir hava var bu arada Rio'da. Onu da söyleyeyim de şey olmasın. Ee, şimdi şöyle şuraya baktığımızda baroyu görüyoruz. Ee, dereceleri falan da görüyoruz. Bunu normalde şuradan şöyle gönderip almamız gerekiyor ama bunu yapmıyor. Böyle bir durum var. Burayı elle doldurabilirsiniz. Yani e, isterseniz tabii elle doldurabilirsiniz ama zaten yüz kırk knot'la inecek olduğumuzu görüyoruz. Ben şu an buraya dokunmayacağım. Sadece bilgileri buradan alabildiğimizi gösterdim. Çünkü bu ekrana bazen dokunduğum zaman bir kere yaptım ben onu, uçak sapıttı. Uçak otomatik pilottan falan düşüyor. Böyle garip bir olay var. O yüzden oraya hiç dokunmadan şimdi bu şekilde alçalışımızı gerçekleştirdik. iki milden yedi mile düşeceğiz. yedi mili hemen şöyle dönüşten alabilirim. Hızıma bakıyorum. Hızım e, iki yüz elli knot'la beraber dönecek. Daha sonrasında şurada zaten hız bilgilerini alacağız ve inişimize doğru gerçekleştireceğiz. Şunu da hatta bir, bir pardon şöyle bir daha açalım. Evet, son dönüşe girdik ve uçağımıza yedi bin fiti verelim. yedi bin fite alçalsın. Daha sonra beş bin de alabiliriz. Ee, şöyle döndükten sonra hemen bakıyorum. dört mil diyor. dört mil, daha sonra beş bin fite düşeceğiz. <clears throat> dört mil, e, hatta beş bin fite inişimizi gerçekleştirelim. Zaten oraya büyük ihtimal e, yedi binde geçecektir. Daha sonrasında aşağıya doğru yavaş yavaş inişimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi önümüzde yine bir bulut tabakası var. Ama E, herhangi bir şey olmayacaktır. Şu I L S verimizi açalım şimdilik. E, şu şeyi de açalım. Şuradan I L S kısmına da getirebiliriz. Ama tabii ben bunu kullanamıyorum ya. Şu I L S verisini böyle kullanamıyorum. O yüzden ben yine A R C kısmıyla yaklaşmaya devam edeceğim. Şunu bir kendime doğru bir daha çekeyim. Uçağımız altı bin altı yüz fitte. Alçalışını beş bin fite gerçekleştiriyor. Biraz erken beş bin fite oturacağım ama şu önümüze daha iyi olacaktır. beş bin fitten sonra da artık orada iki bin altı yüz fite direkt bir düşüş olması gerekiyor. Niye öyle ya? Çok enteresan değil mi? iki bin sekiz yüz, üç bin fit. Aynen beş binden üç bine ineceğiz. üç binden sonra artık yavaştan iki bine atıp iniş takımlarımızı açarız. Yavaşlatırız uçağımızı ve pistimize bir iniş yapmaya çalışırız. İnşallah güzel bir e, iniş yapabilirsek bugün. Uzun süre sonra e, tekrar böyle bir uçuş yapmak da ayrı bir durum. Biraz da zorluyor. iki sekiz pistine ineceğiz bu arada. iki sekiz pisti direkt şu an dümdüz karşımızda kalıyor. Herhangi bir yere dönüş almayacağız artık. Bu şekilde dümdüz giderek iki sekiz pistine inişimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet, şu an beş bin fite oturduk. beş bin fitte birazcık ilerleyeceğiz. Sonra daha sonrasında yine aşağı doğru uçağımıza eğim vererek alçalmaya başlayacağız. Dışarıdan bakmak gerekirse kaplaması yok. Bu arada iniBuilds'un ee, uçağı, onu da söyleyeyim, ücretli bir uçak bu. Onun da bilgisini buradan sizlere aktarmış olayım. Kaplama kullanmadım çünkü biliyorsunuz ben kendi kaplamamı kullanıyorum her seferinde. Ee, ama burada şu an onu yapmadım. Şimdi beş bin fitte burayı geçtikten sonra üç bin fite direkt bir alçalış olacak. Hatta şöyle ben bunu alayım. Bu bölgeyi geçtikten sonra iki millik bir bölgeden sonra burası kaç millikmiş? Onu da bakayım. E, mil, mil yazıyor mu ki? Distance diyor. sıfır beş mil. <clears throat> Evet, şu anda fena bir bulutun içerisine girdik arkadaşlar. bir mil diyor. Şuradan uçağımızı üç bin fite veriyorum ve üç bin fite artık alçalış için onayını verdim. üç bin fitimize doğru alçalalım yavaştan. I L S verisini aldı. Evet, çok iyi. I L S verisi geldi. Galiba. Değil mi? Evet. Şey olarak tuttu. Düzlemsel olarak tuttu ve evet, o işte ihtişamlı Rio görüntüsü karşımızda şu anda. Üç bin fite doğru alçalıyoruz. Biraz erken oturuyorum ben aşağıya ama yapacak bir şey yok. Şimdi joystick de var. Şöyle joystick'i görebilecek misiniz bilmiyorum ama ben inişte hatta joystick'i sizlere göstermek istiyorum artık kendimden ziyade. Şöyle alalım bunu.
Şöyle yaparsam daha iyi olacaktır. Ağzımı görün burada, bak ağız. Evet. Hayırlısı olsun. Bakalım ne olacak ne bitecek hep beraber göreceğiz. Şimdi üç bin e, fite oturduktan sonra I L S verisini yakalayıp daha sonra yolculuğumuzu o şekilde devam edeceğiz. E, bin altı yüz seksen diyor hatta. Evet, bin altı yüz seksen şöyle iki bin şöyle yapsam bin altı yüz, bin altı yüze kadar düşürelim abi uçağımızı yavaştan. bin altı yüze uçağımız düşerken e, hızımız da artık yavaşlaması gerekiyor. Hatta onu da şöyle artık yüz altmış knotlara çekelim. Zaten otomatik gaz ile birlikte inişimizi gerçekleştireceğiz. Yine throttle. Biraz yüksekte kaldık ama e, havaalanını karşıda görüyorum. Speed brake kullanabilirim belki ya da dur bakayım. Şöyle biraz speed brake kullanalım. Uçağımızı I L S verisiyle beraber senkron bir şekilde iki bin yüz dedi.
Two thousand five hundred.
İniş takımı bir şey, e, flapleri bir derecelik açıyoruz. Açtım şu anlık. bir F olsun. yüz altmış knotlara düşeceğiz burada. İniş takımlarımı daha şu an açmadım. I L S verisine göre yaklaşımımı gerçekleştiriyorum. Bu arada tam kuyruktan çapraz bir rüzgar alıyorum ama evet, iniş takımlarımızı da bu şekilde açalım ve flapleri de bir derece daha açıyorum. Tamamdır. Şimdi otopilottan alıyorum. Otopilottan aldım ve artık kendim yavaştan aşağıya doğru inişimi gerçekleştiriyorum. Full flap ineceğiz bu arada. Onu söyleyeyim. Şunu onayla. Şunu yes'le. E, flapler full. Ground spoiler e, arm.
Ee, başka ne vardı? Kabin. Kabin ayarlar kendini.
One thousand.
Ladies and gentlemen, as we are descending, make sure that your hand luggage is stowed in the overhead bins or under the seat in front of you.
Biraz şey oldu ama ayarlayacağız. Sıkıntı yok. Biraz yakında kaldı görüntüm.
Please fasten your seatbelt, put your seat back upright, close your tray table, open your window blind, and stow your footrest.
Five hundred.
Make sure that your electronic devices are set to flight mode. Electronic devices which
Tamam dayı sus ya. Evet, bu da şey AirTool kullanıyorum arkadaşlar. Uçuşla alakalı bir ekran kendisi. Ondan dolayı o da öyle konuşuyor. Birazcık daha yüksekte kaldık. Yana doğru çekelim uçağımızı.
Four hundred. Three hundred.
Şöyle birazcık.
Two hundred.
Evet, birazcık yüksekte kaldık.
One hundred. Ninety, eighty, seventy, sixty, fifty, forty, thirty, twenty, ten, five.
Ama indirsene oğlum aşağı. Çok geç teker koydum. Ama olsun, sıkıntı yok. Uzun zaman sonra piste gelince böyle oluyor. Bu kadar uçuşun ardından yağmur da başladı bu arada. Tamam, pistten hemen şu şekilde ayrılabiliriz. Bu uçakta da böyle bir şey var. Durunca kalkmıyor.
Ladies and gentlemen and dear children, please keep
Tamam, sen de sus. Kalkalım abi, çıkalım pistimizden. Ee, durduralım. Şöyle yavaştan. on bir saat elli beş dakikada geldik. Şu anda indik piste. Evet, bir birazcık inişimiz kötü olmuş olabilir. Ee, birazcık hızlı bir iniş olmuş olabilir arkadaşlar. Bundan yana kusura bakmayın. Ben buradan artık apron kısmına kadar gidip orada e, noktalayacağım. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.